Yeşim.
Zeyno, merhaba. Güzide abla içeride mi?
Evde, salonda.
Girebilir miyim?
Tabii kusura bakma daldım. Buyur.
Hoş geldin. Gel geç otur.
Beni aramışsın. Ben duymadım yani. Duydum da açamadım.
Neden?
Çünkü seninle yüz yüze konuşmam gerektiğini düşündüm. Ama anladığım kadarıyla
Zeyno.
birini mi bekliyordum? Ben yanlış zamanda mı geldim?
Yo yo, hayır hayır. Hoş geldin Dündar.
Merhaba.
Geç sen de otur. İyi oldu böyle ikiniz birlikte.
Güzide abla ben sana çok mahcubum.
Ben Yeşim'e aşık oldum. O çok direndi. İstemedi, ben zorladım onu. Her şeyin sorumlusu benim. Yeşim masum. Anne bak yemin ediyorum.
Ben senin annen değilim. Çok üzgünüm. Bunu sana nasıl söyleyeceğim <laughs> diye kıvranırken bu kadar kolay ağzımdan çıkacağını da hiç düşünmemiştim. Seni çok sevdim. Ama <laughs> şimdi düşünüyorum da iyi ki oğlum değilmişsin. Yani bu durumda biraz tuhaf olurdu. Zaten bizim Yeşim'le durumumuz <laughs> yeterince tuhaftı. İyi ki oğlum değilmişsin.
Biliyordum. Yani biz ilişkiye başlamadan önce ikimiz de Tarık Yenersoy'un oğlu olmadığımı biliyorduk.
Ah, biliyordunuz. Evet.
Bir ebe gelmiş galiba eve. Doğumda karışamayacağımı söylemiş.
Evet.
Biliyordun ama neden söylemedin? Kim söyledi sana? Yeşim mi? O yüzden mi söyleyemedin? Ondan sonra nasıl olsa biliyoruz, tamamdır mı dediniz? Ha? Ne yaptınız yani? Hadi olsun mu dediniz? Hı?
İnsan birini gerçekten sevince gerisinin bir anlamı kalmıyormuş.
Yanlış düşünüyorsun. Çok yanlış düşünüyorsun. Bu kadın resmi olarak nikahlı.
Güzide abla. Çok haklısın.
Ah Yeşim. Ah Yeşim, ah Yeşim. Ben senin yüzünden kendimi o kadar büyük sınavlara soktum ki. Kadınlığımı, insanlığımı, anneliğimi o kadar büyük sınavlara soktum ki senin hiç haberin bile yok. Seni bu eve kabul etmek, bu sofraya kabul etmek, çocuklarıma kabul ettirmek kolay mı oldu sanıyorsun?
Biliyorum. Çok haklısın ama Murat'ı tanıyorsun.
Boşansaydın, boşansaydın kızım. Ne olacak şimdi o öykücük ya? Öyle orta yerde kaldı çocuk. Senin Tarık'tan ne farkın var şimdi?